Everybody in the house, put your hands up. Alle in the hall. Alkış, tempo, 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 tempo. Alright, ladies and gentlemen, one more time. Welcome to Turkey, welcome to Bodrum, welcome to Armonia Holiday Village, and of course welcome to our Victory Day, thirty August. Evet değerli misafirlerimiz, bir kez daha Türkiye'nin incisi, Bodrum'un birincisi Armonia Tatil Köyü'ne ve bu akşam bizim gecemiz, en büyük gecemiz, en anlamlı gecemiz otuz Ağustos Zafer Bayramı gecesi, özel gala gecesine hoş geldiniz efendim. Evet, bu akşam dop dolu bir gece, evet dop dolu bir gece, birbirinden farklı, birbirinden eğlenceli sürprizlerimiz var. Evet, bu gece ilk sürprizimiz gördüğümüz gibi Zafer Bayramı pastamız. Evet, şimdi bu pastayı tabii ki ne yapacağız? Süs olsun diye yapmadık tabii ki. Bu lezzetli pastayı sizlerle paylaşacağız. Şimdi bu pastayı kesmek için Üç kişi mi istiyoruz? Üç, beş, altı. Evet. Kimler gelmek istiyor pastamızı kesmek için? Alright, ladies and gentlemen, as you see, we're gonna start our gala night, uh, thirty August Victory Gala Night with one surprise. It's from our kitchen staff, ladies and gentlemen, of course, and our service staff from hotel. And they prepare for you this delicious cake. And this is not just for look, of course, we're gonna share with you. And we are looking We are looking for four or five guests for cut it. Who wants to come and cut this beautiful, delicious cake? Evet, kimler gelmek istiyor? Beş kişi istiyorum. Evet, beş kişi. Evet, buyurun efendim, buyurun. Pastamızı keseceğiz ve sizlerle paylaşacağız şimdi burada. Evet, buyurun efendim. Evet. Evet, hep beraber. Evet, hazır. Three, two, one. Haydi bakalım. Oh yeah, applaudismente. Alkış, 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 alkış. Evet, değerli misafirlerimiz, şimdi bu pastayı tabii ki sizlerle paylaşacağız. Ama ondan önce, evet, sizleri sahneye davet ediyorum bu arada. Alright, ladies and gentlemen, I'm inviting you for the share this beautiful, delicious cake. Buyurun efendim, buyurun, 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 buyurun. Hiç çekinmeyin. Evet, pastamızı hemen dağıtacağız. Evet. Değerli misafirlerimiz, gecenin, bu gece çok özel bir gece. Zafer Bayramımız seksen sekizinci kez kutluyoruz bu Zafer Bayramı'nı. Onunla ilgili şimdi biz burada tabii ki sadece Türk misafirlerimiz yok, biliyorsunuz. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden, Rusya'dan misafirlerimiz de var. Onlar acaba neler oluyor? Bugün neler olmuş? Tarihte neler olmuş? Neden Türk milleti bu bayramı, Türk, e, Türk bayramı acaba neden, Türkler acaba neden bu bayramı böyle kutluyorlar? Merak ediyorlardır. Onlara şimdi pasta dağılırken, pasta dağılırken onları hemen kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ama ondan önce, ondan önce değerli misafirlerimiz, Ulu Önder Atatürk'ün sözleriyle başlamak istiyorum. Evet.
Ne demiş Ulu Önder Atatürk acaba? Bugüne gerçekten bugünü anlatan kelimeler. Evet, dikkatle dinliyoruz. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben milletimin en büyük ve ecdadımın en değerli mirası olan bağımsızlık aşkıyla dolu bir adamım. Çocukluğumdan bugüne kadar ailevi, hususi ve resmi hayatımın her safhasını yakından bilenler için bu aşkım malumdur. Bence bir milletin, bir millete şerefin, haysiyetin, namusun ve inca-, insanlığın vücut ve beka bulabilmesi mutlaka o milletin özgürlük ve bağımsızlığına sahip olmasıyla kaimdir. Ben şahsen bu saydığım vasıflara çok ehemmiyet veririm. Ve bu, bu vasıfların kendimde mevcut olduğunu iddia edebilmek için milletimin de aynı vasıfları taşımasını şart bilirim. Ben yaşayabilmek için mutlaka bağımsız bir milletin evladı kalmalıyım. Bu sebeple milli bağımsızlık bence bir hayat meselesidir. Millet ve memleketin menfaatleri icap ede-, ederse, insanlığı teşkil eden milletlerden her biriyle medeniyet icabı olan dostluk ve siyaset münasebetlerini büyük bir hassasiyetle takdir ederim. Ancak benim milletimi esir etmek isteyen herhangi bir milletin bu arzusundan vazgeçinceye kadar amansız düşmanıyım. Mustafa Kemal Atatürk.
Bravo! Bravo!
Bugün şehitlerimizi anma günü. Bugün bağımsızlığımızı nasıl kazandığımızı yeniden hatırlama günü. Bugün Ulu Önder'in Türkiye için yaptıklarından dolayı vicdan borcumuzu ödeme günü. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bu mutlu günde bize bağımsızlığımızı kazandıran Atatürk ve silah arkadaşları ile kahraman Türk ordusuna şükran ve minnetlerimi sunuyor. Ebediyete intikal edenleri rahmetle anıyor ve ulusumuzun Zafer Bayramı'nı en içtenlikle kutluyorum. So, ladies and gentlemen, tonight, as you see, we got full uh, evening entertainment program, and we start with the cake. And now I want to tell you about thirty August. What is thirty August for Turkish people? Why we are celebrating every year thirty August? This is the eighty-eighth time, ladies and gentlemen, we, cele- we are celebrating thirty August as a Victory Day. It was nineteen twenty-two, there was enemy armies in our land till to Ankara. And our Leader Mustafa Kemal Atatürk command to Turkey Army forces, and we, we liberate our country in four days, ladies and gentlemen. We started twenty-sixth August till thirtieth August. It was final battle, final war with the enemy forces, and we defeated our enemies and we liberate our uh, mainland, Turkey. And it was eighty-eight years ago, ladies and gentlemen, and we celebrating this beautiful night every year, thirtieth August. It's our victory day. And uh, Mustafa Kemal Atatürk is our leader, and he founded Turkey Republic. And now, ladies and gentlemen, cake is almost finished. And ladies and gentlemen, in a couple of minutes, we're gonna start our show. And firstly, we're going to demonstrate what's happened in nineteen twenty-two. It's going to be from entertainment team. And after that, it's going, we're gonna start our celebration with the show group, Samba show group, ladies and gentlemen. Samba dancers is going to be here tonight. And after that, we'll meet with you at the uh, front of the restaurant, the main pool, activity pool, because we got fireworks tonight. And after that, we got belly dancer, and we got the, uh, we got the live fire on the beach. And it's going to be great, great, great entertainment evening. Thank you very much.
Дорогие гости, спасибо большое, что пришли. Сегодня тридцатое августа, очень, э, очень э, внимательно слушайте, потому что сегодняшний день для э, народа Турции э, день победы. Как у нас э, в Советском Союзе было девять, девятое мая, то же самое у них. День свободы, и они уже восемьдесят восьмой год, когда они уже это э, отмечают. Сегодня мы начали наш вечер, э, праздничный вечер э, с тортиком, который э, вы можете тоже попробовать. Пожалуйста, подойдите, еще есть очень вкусный торт от, нашего, от нашей кухни. И мы будем э, показывать вам, что было, что было, что происходило в тысяча девятьсот двадцать втором году, когда э, э, до Анкары дошли э, люди, которые хотели взять э, Турцию. И э, в течение четырех дня, двадцать шестого августа они начали войну, до тридцатого августа они э, смогли освободить Турцию. И лидером был э, Ататюрк. И сейчас, э, через несколько минут, минут вы увидите, э, что было, что происходило. Мы, э, наша анимационная команда, маленькие э, исторические э, представления вам покажем. И, э, пожалуйста, поздравьте всем туркам э, тридцатого августа с вашими аплодисментами.
Спасибо большое, спасибо. Çok teşekkürler. Evet değerli misafirlerimiz, şimdi programımızda neler var? Hemen onunla ilgili sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum. Biraz sonra animasyon ekibi tarafından e, otuz Ağustos, evet yirmi altı Ağustos'ta başlayan Büyük Taarruz'la ilgili küçük bir mizansen hazırladık. Umarız hoşunuza gider. Evet, bu mizansenden sonra kutlamalarımız başlayacak. Özel bir grup geliyor dışarıdan otelimize. Samba grubu geliyor. Güzel bir gösteri sunacaklar size. Ardından hemen sizlerle restoranın önünde, aktivite havuzunun orada buluşacağız. Çünkü e, havai fişek atışları olacak, havai fişek gösterisi olacak. Çok güzel bir gösteri hazırladık sizlere. Havai fişek gösterisinden sonra oryantalimiz geliyor. Havuz kenarında size güzel bir gösteri sunacak. Ve plajda ateş yakacağız, eğlenmeye devam edeceğiz. Bu akşam dop dolu bir program var. Evet, sizlerden şimdi sadece iki dakika, üç dakika izin istiyoruz. Biraz sonra şovumuz başlıyor. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler diliyoruz. Teşekkürler.